Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kutuların yerlerini göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları ve bunu nasıl aldığımı düşünüyorsunuz? Şimdi size göstereyim. İlk önce şuraya gidiyorsunuz. Sesim için özür dilerim. Şimdi buraya Dance Challenge Z G ya da başka bir şey yazıyorsunuz. Bu iki şey de karşınıza çıkıyor. Zaten almışsanız e, söylememe gerek yok. Almadıysanız da isterseniz şeyden bakabilirsiniz. YouTube'dan. Tavsiye ederim. Bakın çok güzeller. Bu da var. Bu da var. Biz mavi takım olduğumuz için ben normalde bunu kullanıyorum. <clears throat> Hadi şimdi sürpriz kutuların yerlerine geçelim. Ama arkadaşlar orada olmayacaklar çünkü ben onları aldım siz yokken. Çok özür dilerim. Ama belki de başka vardır. Böyle bir inceleyelim. Ondan sonra da Crazy Run'da falan oynarız falan. İşte. Tamam. Ee, şimdi birinci sürpriz kutu şurada arkadaşlar. Ee, neredeydi? Tamam. Arkadaşlar. Sürpriz kutuyu şu anda gösteremiyorum galiba. O yüzden göstermem gerek bir şeyler. Ee, bir şeyle göstereceğim ama. Heh. Tamam, bir fikir geldi. Adam arkadaşlar pro ya. Hmm. Bu sistemde nefret ediyorum ya. Ha bu arada arkadaşlar bakın şurada yeni bir şeyler geldi. <clears throat> Bakın daha zorlaşması için yapmışlar. Teşekkür ederiz P K X'de. Ben sanıyorum çok güzel şeyler yaptım ya. Arkadaşlar şuraya hala girilmiyor. Oranın sebebi ne acaba? Arkadaşlar orayı çözmemiz gerek. Başka bir videoda sürpriz kutuları anlatayım çünkü şu anda yapamıyorum. Bu da ne?
Oha arkadaşlar. Böyle yapılabiliyormuş artık. Tamam, bakalım arkadaşlar. Bu yeni güncelleme. Ne kadar da üst, üst kata çıkmışlar maşallah. Vallahi. Ya benim arkadaşım çıkmış arkadaşlar. Ya da arkadaşım değil, sevmediğim kişi çıkmış bakalım. Evet, arkadaşım mı o benim, dur bakayım. Evet arkadaşım. Ama yere düştü. Baştan başlıyor arkadaşlar oyun. Yere düşünce siz. Ama süre hala aynı oluyor. Hadi şimdi yapmaya çalışalım. Nasıl yapacağım? İlk önce arkadaşlar şuraya bir atlayalım. Ben böyle bir bug gördüm ama unuttum. <clears throat> Arkadaşlar bir de şunlar ne alaka? Buradan yukarıya çıkabiliyor ama nasıl olacak bu? Yoksa mavi takımdan mı gitmemiz lazım? Bakayım. Kırmızı takımdan gidemiyoruz. Ama o zaman mavi takımdan gidelim. Ne? Nasıl oraya gideceğim ben ya? Ay arkadaşlar bir de orada var. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Şimdi alalım çiçeğimizi. Bu arada arkadaşlar paramı biriktirmem lazım. Baksanıza. Ama yetmiş yedi iyi ya. yetmiş yedi elması iyi de. Arkadaşlar şu an siz görüyorsanız, görmüyorsanız ben size söyleyeyim. Ne de görmüyorlar, görmüyor, görmeyenler görsün diye. Bakın arkadaşlar, e, şu anda yetmiş sekiz elmasım ve e, yüz bin trilyon param var. İşte nasıl sayıyorsam arkadaşlar ben çok bilmiyorum da ben. Neyse ya. Oha, o yok artık. Arkadaşlar ben asla aslında bug çözecektim. Ay, arkadaşlar şimdi Crazy Room'a gidebiliriz. Ama ilk önce pizza yapalım ya. Arkadaşlar şurada pizza var ya, benim canım çekti şimdi. Dün arkadaşım Sueda'nın partisine gitmiştik.